Evet, şimdi Hikvision, Hilook, Haikon ve Fujitron cihazlarda şifre sıfırlama işlemi nasıl yapılıyor ona bakacağız birlikte. Öncelikle bir ara yardımcı program indirmemiz gerekiyor. Google'a S A D P Tool yazdığımız zaman en üstte Hikvision'ın kendi sitesini göreceğiz. Programı buradan indirebiliriz. Siteye girdiğimiz zaman hemen sağda, S A D P aracının yanında sağda Download butonunu göreceğiz. Buraya tıkladığımız zaman indirme işlemi başlıyor. Ben indirdiğim için şu anda indirmeyeceğim. İndirilenler klasöründen dosyayı nereye indirdiğimizi buluyoruz. Klasörde göster seçeneğine tıklayıp burada programı sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştırmaya dikkat ediyoruz. Evet diyoruz çıkan uyarıya. Program açıldığı zaman ileri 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 şeklinde kolay bir kurulumu var. Bunu kabul edip ileri diyoruz. Dili seçiyoruz buradan. Tekrar ileri deyip programı kuracağımız konumu seçiyoruz. Bunu otomatik olarak seçiyor zaten. Yerini değiştirmemize gerek yok. Install dediğimiz zaman burada kurulumu bitirecek ve complete dediğimiz zaman, e, bize programı açacak. Bazı bilgisayarlarda, e, Windows'un ilk kurulumunda eksik olan birkaç D L L dosyasından dolayı M S C V R nokta yüz yirmi D L L hatası verebilir. Bu hatayı aldığımız zaman da hemen yine Google Chrome üzerinden S A D P Tool yazdığımızda hemen bir altında bu şekilde bir portal sitesi çıkıyor bize. Hikvision'ın portal sitesi. Buraya tıkladığımız zaman Hikvision'ın S A D P Tool programının daha önceki versiyonlarını görüyoruz. Burada üç nokta sıfır nokta sıfır nokta sıfır iki versiyonunu indirdiğimiz zaman bu versiyonda M S C V R yüz yirmi nokta D L L hatasını almıyoruz. Bu programın bu versiyonunu kullanabiliriz hatayı aldığımız zaman. Hatayı almazsak zaten son versiyonunu az önce indirdiğimiz siteden kuru, e, kullanmaya devam edebiliriz. Bu versiyonunu indirip tekrardan aynı şekilde yönetici olarak çalıştırıp kurduktan sonra şu şekilde R A R dosyası biçiminde veriyor bize ve masa üstüne çıkartıyoruz bunu. Bunu da aynı şekilde yönetici olarak çalıştırmamız gerekiyor. Çıkan uyarıya evet diyoruz. Ve kurulumu yine aynı şekilde ileri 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 biçiminde olacaktır. Dil seçimi İngilizce.
Install dediğimiz zaman kurmaya başlayacak. Dediğim gibi sadece M S C V R yüz yirmi nokta D L L hatası aldığımızda bu versiyonu kuruyoruz. Eğer bu hatayı almıyorsak bu versiyonu kurmamıza gerek yok. Next dediğimiz zaman masa üstüne bir kısa yol çıkartacak ve burada da Run the application, uygulamayı çalıştır. Finish dediğimiz zaman bize programı açacak. Arayüzü bu şekilde. Burada sistemimize dahil olan bütün Hilook, Hikvision, Haikon ve Fujitron cihazların modelini, seri numarasını, I P'sini vesaire görebiliyoruz. Aynı ağ üzerinde olmamız yeterli. Şimdi şifresini sıfırlayacağımız kamerayı veya kayıt cihazını seçiyoruz sol taraftan. Daha sonra sağ alt kısımda Forgot Password kısmı çıkıyor. Burada hemen yeni versiyonlarda şurada Q R kod şeklinde bir, e, kutu olur. Onu işte tıklayıp daha sonra Q R kodu almamız gerekiyor. Şu an eski versiyon olduğu için Q R kodu bize direkt veriyor. Daha sonra burada Print Screen tuşundan ekran görüntüsü alıyoruz. Bu Q R kodu çünkü kendi distribütör firmasına göndermemiz gerekiyor. Yine yardımcı program olan Paint üzerinden şu şekilde Q R kodu seçebiliriz. kırk deyip Q R kodu seçtikten sonra tekrardan sağ tık yapıp kırk diyoruz ve sadece Q R kod kalıyor bu şekilde. Bunu daha sonra dosyadan farklı kaydet diyoruz ve masa üstüne kaydediyoruz. İsim verebilirsiniz. Burada kamera sayısı veya sıfırlayacağımız kayıt cihazı sayısı çoğaldıkça isim vermemiz daha doğru olur. Çünkü burada on tane kamera sıfırlayacağız diyelim. Her birini bu şekilde isimsiz şekilde gönderirsek kod bize geri geldiği zaman sıfırlamamız o kadar zorlaşacaktır. Hangi kodun hangisine ait olduğunu kendinize göre, e, şifreleyebilirsiniz. Örneğin I P numarasının son üç hanesini söyleyebilirsiniz. yüz bir. Ben mesela buna yüz bir dosya adını vereceğim ve masa üstüne kaydettiğim zaman bana bu şekilde Q R kodu verecek. Bu Q R kodu distribütör firmasına gönderdiğim zaman bana geri dönüş olarak bir kod verecekler. O kodu yine S A D P Tool aracında tekrardan Forgot Password diyorum ve burada Input Key kısmının seçili olmasına dikkat ediyorum. Ee, yaklaşık sekiz haneli bir kod gönderiyorlar geri dönüş olarak. Kodu buraya giriyoruz. Örneğin şu şekilde bir kod olacak. Ve daha sonra hemen alt kısma yeni şifremizi veriyoruz. Şifrenin sekiz haneli olması gerekiyor en az. Bir büyük harf, bir küçük harf ve sayılardan oluşması gerekiyor. Özel karakter koymayın. Örneğin, e, A büyük admin bir iki üç dört koyabilirsiniz. Aynı şekilde aşağıya da yazıyoruz. Aynı şifreyi admin bir iki üç dört yazdığımız zaman confirm diyoruz. Burada, e, yeşil şekilde successful demesi gerekiyor. Yani değiştirildi. Kırmızı bir ibareyle hata alırsak programı kapatıp Bu şekilde tamamıyla kapatıp tekrardan yönetici olarak çalıştırmayı deneyelim. Bazen bu şekilde hata alabiliyoruz çünkü. Aynı şekilde dosyayı seçip forgot password deyip buradan bize gönderilen kodu tekrardan giriyoruz ve hemen alta yeniden şifremizi giriyoruz. A büyük admin bir iki üç dört örnek olarak demiştik. Confirm dediğimiz zaman burada değişecektir. Değişmiyorsa eğer tekrardan hata alıyorsak şu şekilde sebepleri olabilir. Ee, distribütör firmanın size dönüşü arasındaki zamanda eğer kayıt cihazının veya kameranın e, güç bağlantısı kesildiyse veya internet bağlantısı kesildiyse bunlar e, size gönderilen kodun geçersiz olmasını sağlıyor. Yani yeniden çekip Q R kodu çekip e, firmaya gönderip yeni kod almanız gerekiyor. E, dönüş olana kadar güç veya internet bağlantısının kesilmemesine bu şekilde dikkat edin. Şifre sıfırlama işlemi bu kadar.